Size daha önceden yaşayan en uzun erkek olan Mardinli Sultan Kösen'i anlatmıştım. Peki yaşayan en uzun kadının da Türk olduğunu biliyor muydunuz? iki metre on beş nokta on altı santimlik Rümeysa Gelgi ile tanışın. Gelgi, Guinness Rekorlar kitabına göre sadece yaşayan en uzun kadın değil, aynı zamanda en büyük ve en geniş elli, en uzun parmaklı, en uzun sırtlı, en uzun kulaklı kadın ve bir de en uzun dişi bebek. Karabüklü bir avukat ve web geliştirici olan Gelgi, aşırı büyüme ve diğer fiziksel anomalilerle kendini gösteren Weaver sendromuna sahip. Kadınları erkeklerden üç kat daha fazla etkileyen bu hastalık maalesef kadınların hareketini zorlaştırıyor ve o nedenle de Gelgi ya tekerlekli sandalyeyle ya da kısa mesafede yürüteçle hareket edebiliyor. Boyu resmi olarak doğrulanabilmiş kişiler arasından tarihteki en uzun kadınsa iki metre kırk altı santimlik boyuyla bin dokuz yüz seksen iki yılında ölen Çinli Zheng Jinlian. Bu devasa boyu nedeniyle omurgası eğrilen Jinlian'ın dik durması mümkün değildi ve Guinness Rekorlar kitabına anca ölümünden kısa bir süre sonra girebildi. Hollandalı Trinte Kiever'ın da iki yüz altmış santimlik boyuyla bugüne kadar yaşamış en uzun kadın olduğu iddia ediliyor. Ama bu kadın bin altı yüz otuz üç yılında on yedi yaşındayken öldüğü için modern kayıtlarda yer almıyor. Ama giydiği ayakkabılar elli dört numara, öyle düşünün.